Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Perşembe Çarşılı Mahallesi'ndeyiz. Ee, tüm efsane horozları ekibi buraya topladık. Şöyle hayvanların durumuna bakalım dedik. Hayvanlar çantalarda. Şöyle sıradan tanıtayım. Metin zaten biliyorsunuz kanaldan. Metin'i. Emre de aynı şekilde. Burada yeni olan, yeni olan kanala çıkacak olan Perşembeli efsane horozcu Sertan Kontaş var.
Yalan.
Bugün bugün ondan çok güzel efsane bir horoz aldık. Allah razı olsun. Kendisi anlatabilir aslında horozu da.
Abi anlatacak bir şey yok ya. Görülecek, denenecek, bakılacak. Horozumuzun yedi tane dövüşü vardı. Bu sene sekizinci yaşında. Hocamıza verdik. İnşallah güle güle hayrını görür. İyi yavrular çıkartır.
İnşallah, Allah razı olsun.
İnşallah.
Ben hayvanı gördüm üç dört dakika. Maşallah apayrı bir şey yani.
Ya iyi. Biz beğeniyoruz. Bakalım inşallah sizlere iyi bir şeyler çıkar. Siz de beğenirsiniz.
İnşallah. Mümin burada. Mümin zaten tanıyorlar.
Sakalı kesildi abi.
Evet.
He, sakal sakal gidince değişik olmuş biraz değil mi?
Tabii bunlar hafif sikletler. Bu arkadaş ağır siklet oldu.
Ah,
üç altı yüzde iki
<laughs>
üç buçuk üzeri.
iki yüzler yan yana geldi.
Evet evet. Mehmet Ali abi zaten artık onu Türkiye tanıdı. Rekorda onda. Gittiğim röportajlarda en son kırk beş bin izlenmişti abi o video.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Ee, arayan da çok oldu sen değil mi ondan sonra?
Evet evet. Allah razı olsun. Eşten dosttan.
Mekan dolu zaten.
Aynen. Mekan zaten Mehmet Ali abi. Burayı bilirler ya. Burada çektik röportajı ya. Erkan abi onu da iki üç defa zaten gördü izleyiciler. Onun da güzel ocak yavruları var. Bir tane ballı var. Ee, hepsinde bakılıyor maşallah. Bu sene herkes aşıları yaptı. Elimizden geleni yaptık.
Üçümüz de aynı gün yaptık.
Ee, aynı gün. Ya yakın olmanın çok avantajı var. Yakınlık her açıdan güzel. Berke.
Burada sevimli arkadaşımız Berke kardeşimiz. Çok seviyoruz kendisini.
Mickey Mouse.
İyi davulcularımızdan.
Eyvallah abi, sağ ol.
Evet.
Düğün davulcumuz. Arkadaşımız aynı zamanda davulcumuz.
Aynı
Düğünleriniz olursa bekleriz. Berke
Evet evet.
Evet.
arkadaşımız bu işlerde çok kalite davulcudur.
Davul mavul ararsanız arayın.
Bir de ayrıyetten çok sevimlidir.
Eyvallah abi, sağ ol. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
<laughs> Maşallah Berke hızlı ama yani güzel.
Eyvallah abi, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Metin sen neydi? He, burada da Mustafa abi var. Yine e, Metin'in amcası bizim köyden Gavraz'dan. Buraya biz şeye geldik esasında. E, Sertan'dan horoz almaya geldik. Ya burada da arkadaşlar da bir bakalım hem horozların durumuna dediler. Denk geldi. Çok güzel oldu. Hakikaten yakında olmak çok güzel. Yakında birilerinin olması.
Bu işlerde nasıl oluyor? Arkadaş arkadaş olduğu zaman her zaman işini görebiliyorsun. Hani sen onun yanına gidersin, o senin yanına gider. Veya işte sen ondan damızlık alırsın, o senden alır. Senin onda beğendiğin bir şey olur. Bu işler böyledir. Bu işleri parayla pulla göremezsin yani.
Şimdi ben Mehmet Ali abiyle görüşme yaptık. Erkan abiyle yaptık. Hayvanları tanıttık, gösterdik. Hani seninle yapamadık daha denk gelmedi.
Bir boşlukta yaparız canım.
Ama videolarda hem Facebook'ta hem şeyde yani çok yorum geldi böyle. Sertan abinin yanına git. Sertan Kontaş'ı gör. Ya bu Perşembe bölgesinde seni ayrı bir anıyorlar. Bu ne? Bunun sırrı ne yani?
Ya bu Falan yok abi. Bu senelerden gelen bir hastalık. Çocukluktan beri biz bunu yapıyoruz. Ha, çevremizde eşimiz, dostumuz var. Onlardan iyi damızlıklar alabiliyoruz. Onlar bize veriyorlar. Biz onlara veriyoruz. Ha, bu işi parayla pulla yapmaya kalksan alamazsın. Bir defa alırsın, dediğin gibi olmaz. Hani çok samimi arkadaşların olması lazım ki sen önce vermen lazım ki onların da sana vermeleri lazım. Sen vermezsen başkasından bir şey alamazsın. Bu işler arkadaşlıkla, dostlukla olur.
Çevre değil mi yani?
Tabii canım, çevre, çevreyle olur. Ha, hep iyisi bende olsun, ben başkasına vermeyeyim dersen olmaz. E şimdi ne yapacağım? Ben bu arkadaşıma da damızlık vereceğim. Bende çıkmasa bunda çıkacak. Bunda çıkmasa onda çıkacak. İlla ki birinde çıkacak yani. Olay bundan ibaret.
Evet ya. Vallahi Allah razı olsun. Ben şimdi e, sadece burada demiyorum. Genel olarak kendi sohbetlerimizde söylüyoruz. Şimdi birçok yere gittik. Öyle herkes demiyor bunu. Yani gel ben sana yardımcı olayım.
Ya şimdi
Şunu vereyim, şunu alayım. Ha mesela geçen Mehmet Ali abi buradan çıkarken videoda çekimde yok ama o da sağ olsun. Hani sordu. Var mı istediğin bir şey dedi. Bir şey lazım mı dedi. Allah razı olsun.
Aynen.
Erkan abi aynı şekilde.
Sıkıntı yok. Her zaman.
Yani ilk yumurtaları ondan aldık.
abi şöyle olur şimdi. Şöyle düşüneceksin. Ben sana atıyorum vermişim.
Gerçekten.
Aradan zaman geçmiş. Bir sene geçmiş. iki sene geçmiş. Ben de senin yanına gelmişim. Sen de ben sorduğum zaman abi bu hayvanı güzelmiş deyince sana hediye edeyim deyince ben de mutlu olurum. Sen gelirsin benden bir daha alırsın. Anladın mı? Bu işler böyle döner. Şimdi iş maliyete bindiği zaman sıkıntıya düşersin. Hani bu horozlukta biz çok büyük paralar verecek durumda insanlar değiliz. Ama ha ne olur, çok büyük parası olan adam iyi horoz alamaz. Ama eşin dostun fazladır. Sen daha iyi horoz alırsın. Daha iyisini çıkarabilirsin. Anladın mı? Ha şöyle sana şimdi izah edeyim. Adamlar atıyorum ringe gidiyorlar işte müsabakalar düzenliyorlar, yapıyorlar, ediyorlar ama adamın parası büyüktür. Adam gelir sana büyük puanlara meydan okur. Ha belki senin hayvanın ondan daha iyidir ama e sende para yoktur. Anladın mı? Olay bununla alakalı bir şey. Ha ne yaparsın? Eşinden, dostundan herkes birbirinden çevirir. Ben buna veririm, o bana verir. Bir şekilde bir şeyler olur yani.
Şimdi biz Ser...
Paylaşmayla gider bu işler.
Aynen öyle, katılıyorum.
Hep bende olsun dersen bir şey olmaz yani.
Şimdi biz Sertan'la tanışmamız Emre ile aracılığıyla oldu. Böyle böyle bahsediyordu sen, senden konuşurken. Ee, şimdi ağırlığı sana veriyorum çünkü diğerleri zaten Erkan abiyle falan görüştük.
Yok est estağfurullah, estağfurullah. Öyle şey olur, öyle şey olur mu?
Hani uzun uzun videolarımız var. Seninle ilk oluyor. Şimdi tanıştık. Bir de orada hayvanları gördük. Sonra ben çıktık oradan dedim tamam mı Emre'ye. Vallahi dedim ben buraya çay içmeye gelirim dedim. Ben buraya <laughs> provaya gelmem dedim. Emre de dedi öyle deme dedi ya. Hayvanı iyisiyle gör dedi. Dedim ya maşallah adamın hayvanları.
Ya şimdi hocam şöyle bir durum var şimdi. Herkeste her horoz var diye atıyorum şimdi benim kümesimde otuz tane horoz vardır. Var yani, yok değil ama bugün iyi standartlarda dediğin horoz bende kümeste üç tane çıkar. Çok zorlasan beş tane çıkar otuz tane hayvanın içinden. Hani şimdi millet benim kümesim sıradan iyidir, bilmem o horoz.
Yanlış. Bana göre yanlış. Hani benim düşünceme göre yalan.
Ya biraz satış şeyi herhalde o.
Abi o ayrı bir şey. Olabilir de çıkmaz abi.
O ayrı tabii.
Şimdi adamın otuz horozu vardır. Abi benim horozum otuz tanesi bir numara deme şansı yok. Hani eski horozcular da bunu bilir. Atıyorum bir karın yavru aldım. on tane yavru çıktı. Hepsi kardeş. Abi benim yavrularım star. Öyle bir şey yok. Bunun içinden yıldız tarzında horozun tavuğunu ise ya iki tane çıkar bilemedim üç tane. Çıkmaz.
Şimdi burada şey de önemli. Hani iyi kavramı da göreceli. Senin beklentin de önemli. Şimdi ben bakarım iyi derim, sen o hayvanı beğenmezsin.
Ha. Abi, abi şimdi bu nasıl söyleyeyim sana? Görüş meselesi. Sen şimdi atıyorum sırta vuran, öne vuran horozu beğenirsin. Düz horoz seversin. Ben sistemli severim. Bu bunu sever. Öbürü başka. Zaten bu şekilde bu işler döner. Şimdi sendeki de aynı olsa, bendeki düşüncem de aynı. Mehmet Ali abimki de aynı, Erkan abimki de aynı olsa ya bu zaman bir araya gelemiyor ki. Bunun ne anlamı var?
Tek, tek çeşit orada döner.
Ha, çeşit olacak abi. Herkesin düşüncesi farklı bu işlerde.
Ya paylaşmak da güzel abi. Ben yani diyorum ya bak Allah razı olsun. Ben her hepsinden, buradakilerin hepsiyle Metin olsun, e, Mehmet Ali abi olsun, Erkan abi olsun. E, Emre zaten beni bu işe bulaştıran da o oldu. Ben daha önce paylaş, paylaştım kanalda. Ben ne Hint dikkatimi çekerdi. Güzel de bulmuyordum açıkçası hayvanları şekil olarak.
Tabii canım.
Yani öyle bir geldik, bir mavici ferik alacağız dedik. Baktım orada Hintler var. La bir tane bir tane
Bir, bula, bir bulaştın daha vazgeçemedin değil mi?
Ben söyledim ama ben, ben baştan söylemedim ama ben söyledim baştan.
alayım dedim.
Dedim buna başladığım
Aynen öyle.
İkimizi suçlu, ikisi suçlu.
zaman hani ben söyledim şimdi ben suçlu suçlu değilim.
Tabii canım. Bulaştın mı vazgeçemezsin abi. Bu farklı bir hastalık bu ya.
Ya bir tane aldık. La dedim yanına bir tane daha olsun bir göreyim.
Şimdi kaç tane var?
Şu an on üç tane yetişkin var.
Bu şekilde bu otuzda bulur.
otuz üç, otuz üç, otuz beşi bulur yani.
otuzda bulur.
Yani.
Yavrularla geçer hatta. Geçiyor.
Yavrular
Ya ama ben sınırladım. Ben daha kümes yapmıyorum. Ben daha yaptığım sürece dolacak bunlar.
Yani sen elinde bırakacaksın. Elinde bırakacaksın Allah izniyle.
Yaptığında da yapabiliyordu ama işte şimdiki yeni yaptığın yerler falan <laughs> nereler var.
<laughs>
Buralar yarın hep duvarlar bölge olur.
Ya çok güzel olur da yetişemiyorum ben.
O duvarlar hep bölge olur yani.
Hani köyde olsam çok iyi yaparım bu işi de.
Ya şimdi bu işin güzelliğinde bir de şu var. Şimdi Mehmet Ali abi tutup da hocam telefon açsa bugün hava yağmurlu, okul tatildesin hafta sonu zaten. Gel iki üç arkadaşın yanına al da gel çay içelim harmandaysa sen buraya gelmezsin.
Gelmez. Doğru.
Sertan çağırsa beni, ya bir pazarım var köyde kendi işim gücüm var derim, gelmem. Bak şimdi iki tane hayvan hepimizi buraya topladı.
Kaç kişi toplandı buraya bak şimdi.
Evet evet.
Bu, bunun zevkli, bu
Bu iş bunlarla.
Ben de bu yağmurlu hava ya.
güzelliği işte bu, bu yağmura kar yağıyor kapıya yani.
Evet.
Bunun sohbeti güzelliği başka bir şey.
Şimdi burada herkese para versen kimse evden dışarı çıkmaz bu soğukta.
Yok çıkmaz, kim çıkacak?
Ama şimdi herkes çıktı dışarı.
Aynen dışarıda da sulu kar yağıyor ya
Ben
Bu iş.
dışarıda.
ta Fatsa'dan geldim mesela buraya.
Evet.
Bu
Aynen öyle.
Şimdi bu iş ne?
bir hastalık. Para versem evden hanım dese ki ya şurada bir A V M'ye gidelim bir şey alalım dese yok yarın gideriz hava soğuk dersin.
Heh. Yok. Bu yağmur oraya mı gidiyor? <laughs>
Yani üşenir.
Ha buraya ta buraya geldin kaç kilometre geldin gördün mü?
Üşenir insan gerçekten ya.
Ha bu işler böyle.
İşte hep zevki burada.
Bu bir hastalık.
Şimdi bir de hayvanlara dikkat ettim. Ee, mesela Erkan abinin hayvanları boylu, böyle fizikli. Benim daha önce bu perşembeli dediğim vardı. Mesela fizik olarak onu çok beğeniyorlardı izleyiciler. Mehmet Ali abinin hayvanlarında bu belki tespit yanlış ya da eksik olabilir. Böyle ince uzun yapılı, o da çok tutulan hayvanlar. Dikkatimi çekiyor yani Facebook'ta falan paylaşımlarda. Küllü serisi zaten görsel olarak çok güzel.
Yine mesela senin hayvanlarına baktığım zaman da az önce baktık ya, böyle hepsinin altı zırh gibi. Hani hiç uçmamış hayvan sanki uçmuş gibi böyle.
Abi yemci bizim arkadaşımız.
<laughs> Şampiyon yemden mi diyorsun?
Benimki o yüzden çok büyük.
Yani
Yemci bizim arkadaşımız abi.
onu ki demek ki yemi buldukça büyüyorlar ha.
Ya şimdi şöyle sana şöyle izah edeyim. Şimdi boylu, güçlü, sallı hayvanlar belli bir aydan sonra kendini doldurur. Ben şimdi daha çok hani kendime göre ben küçük tarzda horoz sevdiğim için küçük horoz daha çabuk kendini doldurur, altını doldurur, zırh gibi olur. Ama büyük hayvan ayından, çağından, yaşından sonra kendini doldurmaya başlar. Anladın mı? Olay bu. Şimdi horoz yavrudur, iki yedi yüzdür. Gart olur, iki iki yüz, üç iki yüz olur, üç üç yüz olur. O zaman daha fazla zırh gibi olur. Ama şimdi küçük hayvan pratik, çabuk,
Teze.
Daha çabuk oldu.
Kendini tez yap.
hızlı olur, kendini çabuk doldurur. Dışarıda gezerken gezmesi, koşması bile farklıdır yani. Anladın mı?
Hmm.
Ha biraz da damızlıkla alakalı bir şey. Bazı hayvan alırsın eline hiç atlamamış, zıplamamış olur. Beton gibi olur.
Şimdi Metin'de şey var, Mayıs mıydı?
Mart.
Martlar var, Mayıslar var. Ya bakıyorum benim ocaklardan sık, altları şey gibi, taş gibi.
Boyuyla hem damızlıkla bir artı, ikincisi horozun yapısıyla alakalı bir şey.
Damızlık kadar.
Küçük horozlarda genelde çabuk sıkar. Senin hayvanların sallı olduğu için biraz daha hapiste de kalıyorlar. Yavruyken çok gezmediler. Sen şöyle düşün. Sen şimdi dört aylıkken hayvanları kapattın.
Mecbur kaldım da.
Bizim hayvanlar da yedi ayına kadar dışarıda gezdiler sürüde. Gezdiler, koştular, altını üstünü yaptılar. Anladın mı? Hani spor yapan adam gibi düşün. Ama sen ne yaptın? Hayvan tam dört, an, dört ayından sonra kendini dolduracak çağda kümese kapattın. Ne oldu? Hiçbir kas gelişimi gösteremedi. Anladın mı?
Hmm.
Yeme de ihtiyaç duy- duymadı. Zaten önünde hazırdı. Yemek de istemedi.
Yani.
Ama sürüdeki hayvan ne yaptı? Savaştı, ben yiyeceğim diye dökülen yemden aradı, buldu.
Aradı.
Kendi gitti, dörelendi, eşindi, bir şey yaptı. Anladın mı?
Bir çaba gösterdi.
Kendini yaptı. Olay ondan biraz da kaynaklanıyor.
Ya şimdi inşallah bundan sonra o sorunu aşacağız. Ee, videoda paylaştım. Bu, bu kadar var alan. Daha da büyüktür belki. beşe sekiz.
Şimdi bak sana şöyle söyleyeyim.
beşe sekiz alanda gezerler.
Alan, alan bundan da büyük olsa dışarıda gezmeyle otta, çöpte, taş, toprak yemeyle
Dışarıda gezmek. Çayır, çimen.
Hmm.
bu fark eder. Senin betonun burasının üç misli de olsa beton da geziyor abi. Gezecek olduğu yer belli.
Toprak ama heh.
Ha, ne yaparsa yapsın yani yeri belli. Ama şimdi hayvan dışarıda uç ayırdan alır, öbüründen alır, taş toplar, toprağını yeri, böcek bulur, solucan bulur. Farklı bir şey. Anladın mı?
Ortam önemli diyorsun.
Tabii canım. Gezen hayvan her zaman iyidir yani. altı yedi ayına kadar gezmesi lazım.
Büyüğünden korkar kaçar, spor yapmış gibi olur. Koşuşturur mesela. Büyüğünden korkar.
Doğru doğru.
Gidiyor mesela.
Senin hayvanların biraz sarsak olmasının sebebi o.
Öbürü. Güneş görür hayvan.
Kümeste fazla kaldığı için yani. Erkenden kümese girdiği için.
Kapalı kaldılar.
Tabii canım.
İnşallah bundan sonra onu aşarız ya.
Evet.
Ben şimdi sohbete doyum olmaz.
Yazın güneş olup olması.
Ben videoyu burada bitiriyorum. Bizim acelemiz var. E, Fatsa'ya geçmemiz gerekiyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum her şey için. E, hepinize. Muhabbet güzeldi, ortam güzeldi. İnşallah bundan sonra daha farklı videolar da çekeriz. Zaten e, seninle ayrı bir video çekmemiz lazım.
Tamam. Söz bir boşlukta çekeceğiz.
Yani bir sen kaldın çünkü buradaki ekibi çektik.
Tamam.
Teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olun, var olun.
Az solistler sonradan çıkarmış.
Evet, aslan. <laughs>
İşte onu bekledim.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Her şey için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar böyle bir sohbet videomuz olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın.